Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Dostlarım baktığımızda öncelikle yani bakıyoruz iki üç aylık bir deneme hesabım on bin takipçiye ulaşmış. Beğeni, izlemeler zaten gözler önünde. Ama bizler sizlerle beraber yeni bir deneme hesabımızı yükselteceğiz. bin altı yüz altmış sekiz takipçimiz var. Şimdi bunları bir bin yedi yüze kadar çıkaracağız. Bizler bunların hepsini esmam nokta com nokta tr sayesinde yapacağız. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Ve şöyle bir şey söylemek isterim. Dostlarım sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Hemen hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Çünkü bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Google ile kayıt olabiliyorsunuz. Bir defa tıkladığınızda anında kaydınız gerçekleşiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Diğer türlü ise sisteme uygun herhangi bir kullanıcı da giriyorsunuz. E-posta, telefon ve şifre girdikten sonra üye ola bastığınızda anında üyeliğiniz gerçekleşecektir. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek isterim. Bu sistemi sıradan yani sistemlerle bir tutmayın. Neden? Abi baktığımızda aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları da birbirinden ucuz. Birazdan göreceğiz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan geliyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçiyoruz. Tutara girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda anında bakiyemiz eklenecektir. Hemen direkt kategoriler kısmına basıp TikTok takipçiyi bulacağız. Sadece TikTok takipçiye de bakmayın. Beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Neden? Çünkü dostlarım ben bu sistemi sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. O yüzden asla ama asla kaçırmanızı da istemem. Baktığımızda bin adet takipçi yetmiş beş T L. Hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Diğer sistemlere kıyasen şu an piyasanın en ucuz sistemiyle karşı karşıyasınız diyebilirim. Link yerine direkt kullanıcı adımızı giriyoruz. Bunları yaparken de hesap açık olacak. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarsınız, bilginiz olsun. Bir elli adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver dediğimizde anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Birazdan gelen takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesajı yazar, bileti göndere basarsınız, anında sizlere dönüş sağlanır. Baktığımızda bin altı yüz altmış sekiz takipçimiz var. Bakalım bir tekrar yenileyelim. Tamam, dediğim gibi genelde arkadaşlar iki üç dakika içinde geliyor. O yüzden videoyu uzatmayalım, sizleri de bekletmeyelim. Ee, videoyu durduralım. Tüm takipçilerimiz gelsin, bizler videomuza öyle devam edelim. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz anında takipçilerimiz geldi ve şu an bin yedi yüz on dokuz takipçimiz olmuş durumda. Dediğim gibi sistem aşırı derecede hızlı ve güvenli bir sistem. Kaçırmanızı istemiyorum. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.